Ha?
Hayal girmesin gözlerimin içine.
Kim geldi?
Başka ait çizgiler,
Kim iş görmemiş gibi olacağız biz.
Yani haberleri olmaz. Haberleri yok değil mi?
dikkat et silinmesin. Bana ait çizgiler, dikkat et silinmesin.
Dur ya, gelir gelmez bu da kamerayı çekiyor. Aa.
Eniştem mesleğini değiştirmiş artık şeyde çalışıyormuş kızım.
İstersen gözlerim.
Ha?
Allah canını.
Bir git olabilir.
Boş ver, erkek kalabalığı meydan.
Enes.
Geldi. O
Son
Nefsi var çekmedi.
aklıma gelmedi.
fasıldır ey gönlüm.
Çekti de.
Nasıl geçersen geç.
Sen astrolistler başla istersen ha.
Of of.
Bak o kadın şarkıcı oluyor, çıkıyor işte Kızılkaya.
Akşamın ufkundayım.
Gülten Kızılkaya mı ne? Tipi de bozuk he. Sen şahane şarkıcı olursun.
Nasıl geçersen geç.
Onlara göre. Değil mi?
Kim o şarkıcı lan?
Sesi ne yapacağız?
O bir adam öldürüldü ya.
Sesi ne yapacağız bu sesi?
Kim o?
Gülten Kızılkaya'nın kocası ya. O kız öldürdü ya, neydi adı onun?
Daha ermedi
Boş ver ya.
Kim o ya?
Kumkapı cinayeti.
geçmek,
He.
Onun karısı şarkıcı çıktı, şarkı
hayal
Şimdi şarkıcı mı oldu?
söylüyor.
olup
Ha, şarkıcı oluyor.
O adamın karısı
Kaset dolduruyor.
gidiyor.
Ha?
şarkıcı oldu. Allah Allah.
Ah.
Öbürsü de, öbür kız da bir kanalda işte sunuculuk falan yapacak.
Bayağı meşhur olmak için bir televizyona çıkmak
Yani meşhur
Teyze.
lazım yani.
oluyorlar. İkisi de meşhur oluyor. Kadının tipi de bozuk yani. Yani öyle bir amşan bir kadın değil.
Sesi düzgün mü peki?
E işte sesi terbiye görmesi lazım. Bir de orada yani o müzik aletlerinin içinde ses güzel çıkıyor.
Ama bir şey de olması lazım, temeli de olması lazım. Yani her yerine gelen şarkı söyleyemez. Mutlaka ses, tonu, hafızaya, kulak olayı falan uygun olması lazım.